Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yedi bin beş yüz kupaya ulaşarak kupa yolunu bitirmeye çalışacağız. Ama bugün farklı bir destemiz var. Böyle hem roketli hem zehirli bir deste yaptım. E, buna da önceki roket destemden yola çıkarak yaptım. E, buz büyücü ve kasırgayı değiştirerek zehirle paket ekledim. Böyle hem madenci kontrol destemle, e, o roket destemin birleşimi gibi bir şey oldu. E, şimdi hemen maçlara geçelim. Rakibimizi bulduk. E, baştan söyleyeyim, e, o kadar iyi olduğunu iddia etmiyorum bu destenin. Ama çok eğlenceli ve bence e, kupa yolunu bitirmemize yardımcı olabilir. Bakalım göreceğiz. Tamam. E, destenin en büyük sıkıntısı, e, sadece üç tane birlik kartı olduğu için, e, böyle haydut gibi kartları savunmakta zorlanıyoruz. Güzel roket. Hemen atalım. Kıvılcım görmemiz iyi oldu. E, daha önceden o benim roket desteme benzeyen zehirli bir deste vardı. Zehir roketli. E, onda da işte böyle birlik kartları az olduğu için ben çok beğenmemiştim. Bunun en azından paket falan da var. E, ona göre bana daha iyi geldi bu deste. Birkaç gündür de oynuyorum. Bayağı eğlenceli. Şu an rakip hiçbir şey yapamadı daha. Güzel. Bin hasar yedi. Tamam, bu rakibe bayağı antiyiz. Yapacak pek bir şey yok. Zevkli bir oyun bizi bekliyor. Mezarlığı o da olsa şu an zehrimiz var yani. Belki öfkesi falan vardır. Belki aynası vardır. Göreceğiz. Güzel. Kıvılcım destelerini seviyorum ya. Onlara karşı oynamayı seviyorum. Çünkü madenci kontrolde de tamam, genelde en kolay eşleşme oluyor. Zehri çıkartalım burada. Minyonlar da buff almıştı. Hasarları arttı. Gerek var mıydı öyle bir şey bilmiyorum ama şu an güçlüler herhalde. Biz her türlü paket atıyoruz zaten. Aslında deve bile atabiliriz rokete ama neyse. Biraz daha rakibin her şeyini görelim. Birazdan başlarız onlara. Hasar da çok öndeyiz. Risk almamıza gerek yok. Full savunmaya dayalı oynasak bile kazanırız. Tamam, zehiri de atalım. Çarpması da mı yok acaba? Veya ok. Tamam, direkt atalım kafasını roketi. Uğraşmaya gerek yok.
Minyon sürüsü bekliyorum. Yarasa. Tamam. Paketi bekletelim bu sefer. Minyon sürüsü için. Neyse, fazla da bekletemeyeceğiz. Burada kullanalım. Evet, kuleye bir yaklaşmıştı ama daha fazlası gelmez. Kıvılcım bekliyorum. Aslında şöyle atsak sanki değer ikisine birden. Güzel, bir tık daha önden atması lazımdı. Tam zehri de atıyorum artık. Ne var ne yok. Kulesine büyüleri gönderiyoruz. Yani dört beş kere de tomruk attık. Onun hasarını da küçümsemeyelim. Tam paket. Hadi zehri de atalım, garanti olsun. Artık farklı şeyler deneme aşamasına geçti rakip. Roket atmayacağım. Ruh atalım. Felaket halletsin. Paketi kullanıyorum. Evet, tek felaket orada iki tane dev eritti herhalde. Atmayacağım zehri ya. Şu kulesini atalım. Bir sonraki rokete de bitiriyoruz zaten. Evet, ilk maçtan bizim için güzel. Ama rakibimiz için muhtemelen bayağı sinir bozucu bir maç oldu. Hemen sonraki maçımıza geçelim. Evet, ikinci rakibimizi de bulduk. Bakalım bu ne oynuyor. Bol şans. Madenci. Bu arada güçlü madenci buff'ı da bayağı iyi olmuş. Evet, şu anda da geldi. Attım roketi, belki yeteneğine basar ama. Tamam, bastı. Şimdi Val Valkür diyorum. Goblinlerle hallederiz onu. Tamam. Pakette atalım. Bu gereksiz oldu. Gerçi bizim roket de gereksizdi ama sonunda savunmayı başardık. Rakip Mega Şövalye oynuyor galiba. Böyle bir deste vardı. E, felaketi harcamayalım. Tomruk ve goblinler atacağım. Zaten çar- çarpma niye attı ki? İskeletimiz yok zaten. Goblinleri çarpsa da sorun olmaz. Uf, az daha vuracaktı o. Tam maça güzel başladık. Riskli hareketler yaptık ama sorun olmadı. E, bir daha güçlü madenciye roket atmam <laughs> bu eşleşmede en azından. Şimdi minyonlar atabilir ortadan. Paketim hazır. Atmadı.
Yeteneğini de sürekli basıyor ama işe yarıyor mu emin değilim. Valkür'ü atalım. Atmasak iyiymiş. Aynı anda o da mega attı. Şimdi prens gönderebilir sol taraftan. Şöyle bir paket. Tamam. Çok agresif oynuyor. Valkür kurtar bizi. Evet, paketi de duvar yıkıcılar için bekletiyordum zaten. Tamam, madencisine dikkat edelim. Sürekli vuracak. Rakibin de de biraz barzo olduğu için kolay roket atamıyoruz. Bir anda yakalanabiliriz. Tamam, bir tanesi vuracak ruh attıktan sonra ama sağ tarafta vurması sorun değil. Hemen zehir. Aa, vurmadı. Sanki vuruyordu buz ruhundan sonra ama herhalde attığı konumla ilgili vurmadı. Güzel bizim için. Valkür atalım. Yaklaşınca felaketi atarız. Tamam, oradan sağlam geliyor. Minyonlar için paketim var. Hemen attım. Bir Valkür daha atalım. Goblinleri madenciye saklamak istiyorum. Gerekecek mi burada? Tam gerekmedi. Felaket daha. Bu deste de tehlikeli ya. üç tane tank kartı var ama metaya girdi gibi. Tamam, şöyle güzel bir paket. Aa, o duvar yıkıcılar felaketi görmedi. Neyse, hasarları eşitledik. Bir zehir atabiliriz. Agresif oynamıştı rakip. Prensi de indirdik orada. Önüne bir şey atarsa da paket atarız zaten. Tamam. Tomruğumuz yok. Goblinleri attım. üç x'e giriyoruz artık. Ee, bir roket atalım. Destenin hakkını verelim. Bence savunabiliriz. Şöyle bir paket. Güzel. Bir de goblinler atalım. Gayet güzel savunduk. Bir roket daha atsak çok mu abartmış oluruz? Bence olmayız. Şöyle gelsen. Evet, ama madenciye de dikkat edelim. Tamamen boş bırakırsak çok vurur. Şöyle bir zehir.
Tomruk atalım, ölsün o. Aa, ölmedi. Tam paketle alırız o zaman. Biz de büyütmez. Felaketi atalım. Zehri de attım, garanti olsun, şurası biraz tehlikeli geliyor. Evet, arkaya bir goblinler. Evet, gayet iyi. Evet, bu şekilde yine full savunarak büyülerle kazandık. Genelde zaten bu desteğiyle maçlar uzun sürüyor. beş dakikalık maçlar. Neyse, biz alışırız yine de. Hemen son maçımıza geçelim. Evet, son maçımıza girdik. Rakip yedi bin beş yüzden geldi. Kupa yolunu bitirmiş. Herhalde bir kere bitirdikten sonra kaybetseniz de kupa düşmüyor diye biliyorum. Yine madenci. Biz de şu an kazanırsak bitiyor kupa yolumuz. Evet, haydut geldi. Korktuğum kartlardan biri bu destede. O ama gelmeden neredeyse öldürdük ama uçar gibi o. Mecbur paket atıyoruz. İşte böyle e, birim kartı eksikliğinden dolayı bazen sıkıntılar çekiyoruz. Tamam. Yine mi aynı deste? Gerçi öbüründe Valkyrie yoktu ama. Pardon, haydut yoktu. Bu sefer bir benzeri. Bu da Mega Şövalye olabilir. Yine öne atmış. Evet, mesela paketi şu an harcayacağız. O vurmasın. Zaten iksirimiz de doluyordu. Valkür. Şimdi paketimiz yok diye mega ve minyon falan atar mı acaba? Atmadı. Zehir atalım onun için. Bunda güçlü madenci var mı acaba? Evet. Şimdi hata geldi. Paket atacağım önce buz ruhu atıp. Tamam, ona iksir harcamayalım. Çarpmadı, atamadı. Çok iyi savunduk. E, bu destede de özellikle buz ruhunu seçmemin sebebi zaten birlik az. Hani savunmaya dayalı oynuyoruz. O yüzden buz ruhu da savunmada daha etkili. Dondurma süresinden dolayı. Tamam, o sağ tarafa geliyor. Valkür atacağım. Onlar vurmasın ya. Felaketi harcadığımıza değmemiş olabilir ama. Neyse. İşte arkaya atmıyor. Kasırgamız olduğunu düşünüyor galiba. Tamam, haydut vuramaz. Güzel.
Roketimizi gördü mü acaba hiç? Roketimiz olmuyor da sanabilir. Böyle ikisini birden çıkarmayınca zaten diğerini tahmin edemiyorlar. Bir anda rakipleri şaşırtabiliriz. Minyon gelecek. Paketime bir kart var. Tam zehir atalım. Oh güzel. Başka karta gerek yok orada herhalde. Tam felaket ölse de ana kulemizi açardık zaten. Rakibim böyle biraz spam destesi olduğu için roket atamıyorum sürekli. Tamam, şu an bir roket atabiliriz ya. Güzel. Güzel, onlar da boşa gitti. Yani bu hasar farkı şimdilik bize yeter. Arkadan geliyor. Bize Valkür atalım. Yine felaketle savunacağız. E, Silahşör atarsa zehir atarım. Aynen öyle attı zaten. Ortaya atalım. Minyon da atamasın. Tamam, minyon için zaten paketimiz var. Tamam. Evet, roketlere başlıyorum artık. Tamam, şöyle her tarafı savunduk yine. Gayet iyi. Mega atar mı? Attı. Hemen zehir. Yani full savunma yapıyoruz. Tam benlik deste. <laughs> O Valkyrie'yi biraz kötü atmış olabiliriz. Mega vurdu mu göremedim kuleye. Neyse, zehir. Evet, şu an bir buz ruhuyla paket. Paketi tek başına atmak, e, yeterli olmuyor hayduta. Paketi şu ana kadar haydut uçuyor çünkü. Bir roket. Evet, kolay bir şekilde bu maçı da kazandık. De, rakiplerin desteleri de güzel geldi açıkçası. Umarım keyif almışsınızdır. Ben çok beğeniyorum böyle desteleri ama dediğim gibi o diğer roket destem bundan daha iyi olabilir. Zehirsiz olanı. on dokuz kupa aldık. Kupa yolunu da tamamlamış olduk. Bakalım. Evet, yedi bin beş yüzde kupa yolunu bitirdik. Evet, videonun da burada sonuna geldik. Destemiz böyleydi. Roket ve zehir. Ee, farklı bir deste ama bence keyifliydi. Umarım sizler de zevk almışsınızdır. E, videoyu beğendiyseniz de like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.